Merhaba. Dünya sayfasının bu ilk bölümünde Ukrayna krizini ele alıyoruz.
Уже штук 20 пролетіло. Не видно українського герба.
Önce Avrupa'nın kalbinde savaş neden çıktı, buraya nasıl geldik bir bakalım. Aslında Rus ordusunu Kiev'e taşıyan yolun taşları 8 yıldır döşeniyordu. Daha yakın tarihe gitmek gerekirse her şey 2019'da televizyon ünlüsü Zelenski ve partisi Halkın Hizmetkarı'nın iki ay arayla yapılan seçimlerden büyük farkla birinci çıkmasıyla başladı. Zelenski iktidara geldikten hemen sonra Moskova'yı kızdıracak iki önemli adım attı. İlk olarak Avrupa Birliği ve NATO'ya katılma niyetini ilan etti. Moskova'nın hayati tehdit gördüğü NATO ile bağları sıkılaştırdı. Ardından Putin'e yakın oligark ve siyasetçilere savaş açtı. Kimilerinin mal varlıklarına el konuldu, Rus yanlısı bazı medya kuruluşları kapatıldı. Şimdi zamanda biraz geri sarıp 2014 yılındaki sokak olaylarını hatırlayalım. 1991'de bağımsızlığını kazandığından beri Rusya ve Batı arasında zikzak çizen Ukrayna'nın o günkü lideri Viktor Yanukovych, Moskova ile yakınlaşınca Avrupa yanlısı halk sokaklara döküldü. Bugün meydan olayları olarak anılan protestolar sırasında 100'den fazla kişi öldü. Nihayetinde hükümet devrilip Yanukovych Rusya'ya kaçınca Moskova yönetimi Rus kökenli nüfusun ağırlıkta olduğu Kırım ve Donbas'a müdahale etti. Mart 2014'te Birleşmiş Milletler'in tüm itirazlarına rağmen Moskova tartışmalı bir referandum düzenledi ve halkın Rusya'ya katılmayı seçtiğini öne sürerek Kırım'ı ilhak etti. Batı'nın cevabı Rusya'yı G8 topluluğundan atmak oldu. Aynı yılın Nisan ayında Rusya tarafından desteklenen Donbas'taki ayrılıkçılar Ukrayna hükümetine savaş açtı. Donetsk ve Luhansk bölgelerinde hükümet binalarının kontrolünü ele geçirerek birer halk cumhuriyeti kurduklarını ilan ettiler. Donbas'ta çatışmalar 8 yıldır aralıklarla sürüyordu. Geçen yıllarda tam 14 bin kişi hayatını kaybetti. Burada bir parantez açmakta fayda var. 2008'de Gürcistan NATO'ya katılımı değerlendirince Moskova, Abhazya ve Güney Osetya'daki Rus ayrılıkçılara yardım bahanesiyle Tiflis'e savaş açmış, 5 günlük çatışmalar sonucunda yüzlerce kişi ölmüştü. Bugün her iki bölge Rusya tarafından bağımsız devletler olarak tanınıyor ve Moskova askerinin buradaki varlığı halen sürüyor. Şimdi sahada durum ne? Haftalar süren baş döndürücü diplomasi trafiğine rağmen korkulan oldu ve Putin 21 Şubat'ta Luhansk ile Donetsk bölgelerini bağımsız cumhuriyetler olarak tanıdığını ilan etti. Bu kararından saatler sonra ise Ukrayna'nın saldırı hazırlığında olduğunu iddia ederek Barış Gücü adı altında Ukrayna topraklarına asker soktu. Bundan 3 gün sonra da topyekün işgal girişimi başladı. Ukraynalılar 24 Şubat sabahına korku ve dehşet içinde uyandı.
Halk 8 yıldır ülkenin doğu sınırında devam eden çatışmalara alışmış, başkent Kiev ya da daha batıdaki turistik Lviv'de sınırdaki 190 bin Rus askerine rağmen hayat son ana kadar normaldi. Zelenski yönetimi bile belki de bir paniği önlemek için en azından kamuoyuna yapılan açıklamalarda ABD ve İngiltere gibi ülkelerin işgal uyarılarını hafife alıyor, adeta dalga geçiyordu. Müttefiklerin gönderdiği onlarca uçak dolusu silaha rağmen Kiev ordusu beklenenden az direniş gösterebildi. Saldırının başlamasıyla Rusya'nın Ukrayna toprakları üzerinde hava hakimiyetini ilan etmesi neredeyse eş zamanlı oldu. Bu videonun kaydı alındığı 25 Şubat sabahı başkent semalarında Rus helikopterleri uçuyordu. Karadan ilerleyişini sürdüren Rus askeri Ukrayna'nın kalbine sadece 7 kilometre mesafedeydi. Putin'in ordusu ilerliyor. Peki Rusya vatandaşları ne düşünüyor? Tam olarak bilmek olanaksız. Yine de Moskova dahil ülkenin tüm büyük kentlerinde savaş karşıtı gösteriler düzenleyen binlercesinin aynı fikirde olmadığı ortada. Peki bundan sonra ne olacak? Putin, NATO'dan Ukrayna'yı hiçbir zaman üyeliğe kabul etmeyeceğine dair taahhüt duymayı bekliyor. ABD Başkanı Joe Biden'a göre ise Putin eski Sovyet topraklarını ele geçirmek niyetinde.
Putin is the aggressor.
Washington ile Moskova arasındaki güç mücadelesinin nereye varabileceğini kestirmek güç. Ancak Putin şimdiden bir adım önde gözüküyor. İlk günkü saldırılar sonrası duygusal bir konuşma yapan Ukrayna lideri Zelenski, NATO'ya üyelik hedefini gözden geçirebileceklerini söyleyerek geri adım attı. Yalnız bırakıldık dedi. Böyle düşünmekte haksız mı? Gelin birlikte bakalım. Binlerce kişinin hava saldırılarından korunmak için metro tünellerine sığındığı, onlarca sivilin öldüğü günün akşamında Batı başkentlerinden bir dolu kınama mesajı dışında çok az ses çıktı. Biden, gazetecilerin ısrarlı soruları üzerine mevcut yaptırımların Putin'i durdurmayacağını itiraf etmek zorunda kaldı. Enerjide Rusya'ya olan bağımlılık yaptırımların faturasını Avrupalı bireyleri de ortak ediyor. Hele pandemi kaynaklı kırılganlıkların sürdüğü bir ortamda başta kıta ekonomisinin lokomotifi Almanya olmak üzere kimse bu maliyete katlanmayı göze alamıyor. Bu şartlar altında Zelenski ve onun Ukrayna'sının geleceği Putin'in elinde gibi gözüküyor.